Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün şu an saat gece iki, belki inanmayacaksınız diye göstereyim. Şu anda saatimi süresi aşağıdan bakarak görebilirsiniz. Ayın biri ve saat gece iki. Şu an sıralamam altı yüz dört. Eğer şu hesaba yani bir on yedi on sekiz bilemedin zorlasan yirmi puan alsam Fatih olacağım. Şu an bugün sizinle birlikte bunu deneyeceğiz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Şimdi uçağımız bu şekilde geçiyor ve korumam yok. Hmm, bir tık riske alıp o zaman bizim şu muhteşem mi muhteşem evlere gidelim. Umarım kimse gelmez. Gelirse sıkıntı yani. Bu aslında bir şey diyeyim mi? Bir dakika dur dur dur. Bizim şu evlere uçarım aga ben. Harbi uçarım. Bu arada aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videolarımı kaçırmadan izleyebilirsiniz. Bu maç bir yirmi puan alırsak inşallah alırız. Çünkü saat iki olmuş. Fatih olmak istiyorum. Bir maç daha girersem yetişmeyebilir. Yetişmezse daha da sıkıntı. O yüzden çok sıkıntı aga. Aşağıdan like bırakarak destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Şimdi şurada bir tane buggy gördüm abi. Ben şu buggy'yi bir el atabilir miyim? Normalde almam ama son puanlarım kaldığı için hani şimdi oraya giderim, biri olur, kaçamam. O yüzden abi burada iki tane araba var. Normal gelen birisi şu jipi aldığını varsayarsak şu buggy bana kalır. Hani orada da şimdi ona atlamam. Buggy'yi atlarım, jipi atlamam abi. Buggy birazcık daha nasıl diyeyim? İkinci tercih ettikleri araç. Öndekilere bakayım. Bu arada bir jip sesi duyar gibi oldum. Ben mi yanlış duydum? Hiç bilmiyorum. Bakalım burası boş mu? Bizim eski malikane. J yedi Reis'le geldim mi? Oğlum bu arada harbi o jipi aldılar mı ya dememle? Başka jip de olabilir de. Bilmiyorum ki. Neyse. Çök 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 çök. Seri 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 seri. E, S on ikiden başka şu uzatılmış alalım. U M P falan çıkar belki. Çök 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 çök. Pompalı pompalı. Ya bilmiyorum, bu maç işte dediğim gibi eğer ki alabilirsem bir yirmi puan hesabım Fatih olacak. Yani ikinci hesap Fatih olacak. Benim hesap değil zaten, bu bilenler bilir. Yayını izleyenler daha iyi anlar. Hani iki haftada iki hesap Fatih yapmış olacağım. Kendi hesabım, bu hesabım. Bu hesap bittikten sonra ne olacak? Yarın farklı bir hesapla Fatih'e kasmaya başlayacağım. Yine sıfırdan. Hani demek istediğim, rank kasarken sıkılıyorsanız böyle izleyecek birilerini bulun, ne bileyim, ya da hiçbir şey bilmiyorsanız gidin televizyon izleyin diyeceğim de yani en son televizyonda ne zaman güzel bir film vardı hatırlamıyorum. Şöyle şunları al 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 al. U M P adamdır. U M P kalp. U M P ben. Yani al abi al. Bandajları da alayım. Şurada bir bandajlar görür gibi.
Botçum sen ne yapıyorsun? Sen botsun. Sakin ol. Kendine gel. Sürpriz gibi şeyler yapma bize. Yani o tür şakalara bence hiç gerek yok. Ben şunları da alalım. Bunları da aldım. Güzel güzel. Tamam. Okey, şimdi aşağıdaki ev kaldı. Aşağıdaki evi de lootlayayım. Olabildiğince bandaj toplayıp alana bir tık açıkçası geç gireceğim. Ee, niye? Çünkü son puanlar kalmış hani abi. Acele etmeyelim. Güzel tatlı bir maç olsun. Güzel bir puan olsun istiyorum. Burada hatta bir tane kit gördüm bile. Yani olabildiğince kit, bandaj ne bulursam alacağım bu maç. Alana bir tık geç girip e, puan almaya oynayacağım. Yani normalde benim eski C yedi Prime böyle oynuyordum yani. Ne yapayım? Erken giriyorduk, geberiyorduk. Zaten telefon kasıyordu. Oynanmıyordu. Bak bir kit daha buldum, güzel. Bir boost daha buldum, güzel. Yani telefonları kasanlar için de benim en iyi önerim, ama en iyi önerim bak. Bunu söyleyeyim. Alana sonradan girin. Erkenden girince bir şey olmuyor be kanka. Yani ben mesela yayında siz sıkılmayın diye erkenden giriyorum. Yayın dışı alan bendeyse zaten alana girme derdim yok. Yanlışlıkla sıktım. Ortalama mesela benim alana girme şeyim üçüncü alan abi. Ortalama bak. Eğer böyle son puanlara geldiysem dörtten aşağı girmem. Buralara da bakayım da hani belki kaçırdığım bandajlar kalmıştır, kitler kalmıştır. Bir daha bakmaktan zarar gelmez abi. İki bandaj bulsam kâr. Yani birazdan saracağım çünkü. Erkenden alana gitmeyeceğim maç. Şöyle şurada falan yok mu abi ya? Bir iki bandajcık da hani. Yok mu? Sanırım yok. Aynen bu kadar. Başka da yok yani. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Burada telefonu A F K bırakacağım şurada ve rankımı kasacağım. Hiç ellemeyeceğim. Bot falan gelirse vururuz. Adam gelirse de vururuz. Başka da hiçbir şey yapmayacağım. Şöyle yavaştan gidelim o zaman artık. Şu boostumuzu da basayım. Umarım köprüden kazasız belasız geçebiliriz. O köprüyü ne kadar sevmesem de yani mecbur geçme çabalarına gireceğiz gibi duruyor. Yani geçemezsem sıkıntı. Yani normalde aslında Yasnaya'nın arkaya dolanıp gidebilirim de. Gerçi bir dakika oradan gideyim mi? Ama şey de yapabilirim. Benzinlikten bir loot da alabilirim. Neyse. Abi ben Yasnaya'nın arkasından gideceğim, riske atmayacağım ya. Bu maç şöyle güzel bir puan alalım. Fatih olalım artık. Yeter yeter. Normalde param var. Markete girip oradan hani güzel bir loot alınabilir de. Neyse ya, boş verin. Şuradan şöyle gidelim biz. Alanı her seferin içine verirse bir tane ev kaparız oradan. Bakarız keyfimize. Bu arada bu alan kapandıktan sonraki alan kesin girmeniz gerekiyor. Şu an ben bir alan önce gireceğim aslında. Canım da az ya. Şu öne bir geçebileydim canım dolar. Bak bir tane daha geliyor alan dışı rankçı bu da. Bak da oradan girersem ölürüm dedi. Bu da oradan geldi sanırım. Kanka beni takip etme ya. Yapma öyle şakalar.
Sanırım o şakayı yapacak gibi duruyor. Yapma be. Ş- gerek var mı hani? Sürprizler, şakalar. Bak o kulübü alanda git al oraya. Aynen adamsın sen. De git oralarda rank kas. Okey, canımız yavaş yavaş doluyor. Şu alan bir kapansın, ben de ona göre bir yer alayım. Yani eğer Sevenli'ye girmemiz gerekiyorsa Sevenli'de de ona göre bir ev kapacağız. Gerekmiyorsa şu önde iki üç tane kulübe var. Orayı alacağım. Şu an ön tarafımda ya, bak şu soldaki mesela. Ver bakayım kardeşim. Haydi. Oğlum bu Severni ile alakası olmayan bir alan bu arada. yirmi iki kişi var. Hayır, yapma onu. Şimdi abi. Okey. Mübarek üç katlı be. Şunu basayım da canım da olsun. Cabbar sen ne örüyorsun? Tamam. Bak şu an yerim bayağı iyi. Şuradan da mermi yemem herhalde. Herhalde. Bir de o eve geldi. Tamam. Şimdi şurada bir durayım. Alana doğru, alana göre çıkacağım. Şu an çok erken çıkarım. Alanı bir versin bakalım nerede bitirecek. Çok belli olmayan bir alan bu. Hadi ama. Hadi öyle bomba. Bak buna ihtiyacım var. Abi bak giderken de H S attım. Kaç tane vurdum? Sen ne olacak beyefendi? Yine alandayım yine abi. Ya pubg Mobile, ben seni ne kadar çok sevdiğimi hiç söylemiş miydim? Sakince burada bekleyeceğim. Harbi. Hiç aceleye gerek yok. altı smoke'um var. İyi iyi, güzel güzel güzel. Bunlar birbirlerini yesin. Ben şimdi üst kata çıkarsam bomba gelir, o yüzden çıkmıyor. Burası bir tık daha güvenli yukarılara göre.
Ha, atın birbirinizi bombalayın, öldürün, kırın, ne yaparsanız yapın. Son saniyeler artık alan geliyor. yedi kişi var. Siz atın abi birbirinize bombaları. Beni hiç ilgilendirmiyor yani. Vurun, kırın, kim kime atarsa atsın. Ben yılanım. Ben tıs yaparım. Şu an alandayım bu arada burada. Şunu görüp kafasına bomba atabilsem çok tatlı orada göremiyorum. Orada biri var da. Ya yerim aslında güzeldi işte, birazcık riskli bir yer. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Bak şu an üç kişi kaldı. Bomba bana mı geldi? Tamam. Tamam. Ben burada onu atabilir miyim? Atabiliyorum bu arada. Tek şansım. Ama başka yere indi, dur. Kanka sen nereye indin? Alt kata mı indin, ne yaptın? Abi ne alaka ama ya. Bak şimdi Ferdi üzgün. Tamam, yukarı gel. Tamam. Bir win'e basamadım. Ya abi nasıl vuramıyorum ben şunu ya? Gözümün önünde çıldıracağım. Ver yirmi puan ver bana. Acil ver. on üç puan. Abi hayır, bu kadar az olmamalı ya. Çıldıracağım, gözümün önündekini vuramadım. İlk beş yüze girmiş olayım lütfen. Bak. Harbi girmiş olayım be. Bu acıyla yaşayamam. Girmiş olayım. Abi beş yüz kırk sekiz mi? Sen şaka yapıyorsun. Maalesef ki bu videoda Fatih olamadık. Böyle üç dört puanla Fatih olmayı kaçırdık. Bilmiyorum. Abi çok koyuyor ya. Hani başaramamak ayrı bir şey tabi de. Başarmak da ayrı bir şey. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.